Beykoz'da defineciler mezarları talan etti. Beykoz Yalı Mahallesi Çakmakdede mezarında iddiaya göre henüz kimliği belirlenemeyen şahıslar hazine aramak için kaçak kazı yaptı. Mezarlıkta yapılan kazı sonrası yaklaşık 2 metrelik çukurlar açık şekilde bırakıldı. 126 tarihi mezarın bulunduğu alanda bazı mezar taşlarında kırıldığı görüldü. Açılan çukurların içerisinde bulunan mezar taşları ise dikkat çekti. Vatandaşlar duruma tepki gösterirken kaçak kazı yapıldığı iddia edilen mezarlığın son hali havadan görüntülendi.
Evet, bunları hakikaten bu aynı zamanda tapularımız bunlar.
Hı hı.
Yani buna çok ciddi bir şekilde dikkat etmek lazım, sahip çıkmak lazım. Mezarlar bir ülkenin, bir milletin tapularıdır. Bunların üzerinde yazılar vardır. Hangi tarihte, nerede, ne zaman, nasıl efendim vefat ettiler. Onunla ilgili bilgileri de efendim sizin tapunuz oluyor elinizde. Oraya vatandaş tabii defnedilmiştir. Bunlar define arıyorlar efendim.
Evet, enteresan.
Maalesef mesela şeyde ilginç bir şekilde o muhacir olan efendim mübadelede giden vatandaşlarımız var. Romlar, Ermeniler gidenler bilhassa mezarlıkları, tarihi mezarlıkları seçmişler. Orada bazı gömüler yapmışlar, altınları bırakmışlar. Ben bizim mesela Van'ın Hoşap'ı var.
Hı hı, evet.
Eski şey, eski bir belde. Aynı zamanda yani aslında Van'ın da bir tapusu mahiyetinde. Ne kadar farkındayız bilemiyoruz. Oradaki kale boşuna değil. Yani orada güzel bir Osmanlı Uç Bey'in kalesi var. Sarı Süleyman Bey'in kalesi var. O yıllarca böyle İran'dan gelebilecek mezhepçi yaklaşımı önlemiş. Orada bir tarih var, tarihi mezarlar var ve hakikaten bunların muhafaza edilmesi lazım. Van bir Türk yurdu mudur? Evet. Anladın mı? Van aynı zamanda bir Osmanlı beldesi midir? Evet, oradaki kaleden belli. Bunları o zaman muhafaza edeceksiniz, kaldıracaksınız. Hatta burayı efendim güzel bir açık hava müzesi haline getireceksiniz o mezarlardan dolayı. Evet, şimdi burada da bu mezarlar çok kıymetli. Efendim bazı Ermeni vatandaşlarımız, Rum vatandaşlarımız giderken efendim zinet eşyalarını buralara gömmüşler.
Hı hı.
Çok nadirdir.
Evet, tabii canım.
Sonra bunlardan geliyorlar, o ata ve babalarından aldıkları şeylerle, haritalarla, izahlarla geliyorlar.
Hı hı.
O kabirleri kazıyorlar, tarihi mezarları tarumar ediyorlar eski tabirlerle.
Evet.
Kırıyorlar. O tapularımız ya nedir efendim, bir gömü bulacak diye.
Yazık günah. Aynen öyle.
İşte Üsküdar'da yapılan da bu.
Aynen öyle.
Sahip çıkmak lazım.
Kesinlikle sahip çıkalım değerlerimize, kültürümüze, tarihimize özellikle.
Evet.